Allah bilinmeyi sevmiş, onun için alemi yaratmış, e, onlara tanınmış, onlar da kendisini bilmiştir. Alemi yaratmış, onlara tanınmış, onlar da kendisini bilmiştir.
Evet.
Bu nedenle her şey onun hamdini tesbih eder, etmiştir.
Evet.
Öyleyse seven kişi muhabbetinden, bu muhabbetinden dolayı ayrılmaz özellik ve e, kuralları nedeniyle merhamete ulaşan kişidir diyor.
Evet.
Yani e, buradan şu soruyu soracağım. Her varlık seven durumundadır anlamına geliyor.
Evet.
Çünkü rahmetten alem yaratıldı. Her varlık da seven durumunda. Çünkü bilinmeyi istedi, bilinmesini sevdi.
Evet.
Varlığı yarattı. Her varlık seven durumunda.
Evet. Her, her varlıkta bir şekilde onu tesbih etmekte.
Şimdi rahmetin nedenini burada açıklay- açıklıyor herhalde hocam. Her varlık seven durumundaysa her varlığa rahmet er, rahmettedir.
Zaten en nihayetinde her varlık bu rahmete kavuşacak. Evet, seven durumundadır. Çünkü e, varoluşun aslı sevgidir. İbn Arabi Hazretleri böyle ifade ediyor. Varoluşun, yaratılışın aslı sevgi. Çünkü Allah bilinmeyi murad etti. Kendinden kendine olan sevgisi ile o sevgisinden Nur-u Muhammediye'yi halk etti. Muhabbetten hasıl oldu deniliyor ya. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz muhabbetten hasıl oldu. Yani Allahu Teala aslında kendinden kendine olan sevgisi varlık olarak varlığa ilk çıkarttığı şey Nur-u Muhammediye. Hakikati Muhammediye'yi varlık alemine çıkarması sevgiden halk etti. Yani İbn Arabi Hazretleri yine ifade eder. Bütün alem, alemde bulunan her şey Rahman isminden açığa çıkmıştır. Rahman ismi rahmetten, yani sevgiden. Dolayısıyla sevgi Allah'ın varlığa çıkarttığı her ne var ise sevgisi özel manada da genel manada da bir sevgisi ilişmiş ki varlığa çıkmış. Yani gaybtan, yokluktan varlığa çıkan bir şey Allah'ın sevgisinin ilişmesi neticesiyle çıkmıştır. Sevgisi ilişmiş ki varlığa çıkmış. Bu varlığa çıkan şeye sevgisinin ilişmesi rahmetini de nihayetinde sonlan ona erişmesini yazmış oluyor Allahu Teala. Onun için diyor ki rahmetim gazabımı geçmiştir. Yani o şey, varlığa çıkan şey en nihayetinde eğer ki Allah'ın emrine muhalif bir e, davranışta da bulunsa cezasını çektikten sonra bir zaman Allah'ın takdir ettiği bir zamanda rahmetiyle kavuşacak. Allah'ın rahmeti ona ulaşacak ve Rahmetin kendisine ulaşmasıyla İbn Arabi Hazretleri öyle diyor. Mutlulardan olacak ondan sonra. Bu herkes için geçerli. Her şey için geçerli.
Her varlık, varlığa çıkan her şey için.
Her varlık için geçerli. Çünkü varlığa çıktı. Sevgi ilişti çünkü. Sevgi ilişti. Evet.
Burası şimdi mesela şeriat şeyine göre aykırı mı bu sözler? Şeriat alimlerine göre. Onlar bu şeyi kabul ediyorlar mı? Etmiyorlar.
Etmeyenleri var. Var. Yani şöyle diyorlar. E, cehennem ehline azap ebedi olarak devam edecek.
Evet. Diyorlar.
Burada biz itiraz etmiyoruz İbn Arabi Hazretleri'nin görüşünde. Evet, azap ebedi devam edecek olacak cehennem ehline. Ama azap kelime anlamı İbn Arabi Hazretleri içinde lezzet var diyor.
Ne?
Yani Allah'ın rahmetinin ona ulaşmasıyla o lezzet alır hale gelecek.
Allah.
Yoksa azap kesilmeyecek, doğru. Azap devam edecek. Ama lezzet alır hale gelecek. Çünkü aynen bu şekilde ifade ediyor. Onların mizaçları Allah'ın takdir ettiği bir zaman geldiğinde Allah onların mizaçlarını değiştirecek. Değiştirince cehennemde kendilerine yapılan o azaptan hoşlanır hale gelecekler. Lezzet alır hale gelecekler yani. Cırcır otu çıkınca.
Bir, bir kaşınma gibi bir şey öyle geçmiş miydi?
Evet, uyuz hastalığına müptela olan kişinin kaşınmaktan aldığı zevk gibi.
İşte kaşınma zevk, zevk gibi.
Halbuki kaşıdıkça kanatıyor, zarar veriyor ama zevk alıyor. İşte lezzet alıyor yani. Bunun gibi bir şey. Burada işte Allah'ın rahmetinin onlara ilişmesini de bu şekilde ifade ediyor İbn Arabi Hazretleri. Ha buna itiraz edenler var. Ee, zahir alimleri içerisinde İbn Arabi Hazretleri'nin bu görüşünü kabul etmeyenler, hatta bu görüşünden dolayı tenkit edenler, hatta bu görüşünden dolayı e, dinsizlikle itham edenler, tekfir edenler de var.
Tekfir. Evet, tekfir değil mi? Yani şey, ekfer diyenler var yani.
Var. Var. Tabii var.
Allah Allah.
O görüşte olanlar da var. Ama ve lakin işte zahir alimi zahirde kalıyor.
Zahirde kaldı.
Yapacak bir şey yok. Onların görevi de o.
İsimleri, isimleri bile unutuluyor ama haberleri.
On, onların görevi de o. Evet.